I love you, baby, and if it's quite alright, I love you, baby.
Can Bonomo ile Öykü Karayel çifti geçen haftalarda Çeşme tatilleri sırasında denizde çekilen romantik görüntüleriyle gündeme gelmişti.
You turn me to a psycho, looking for some dirt in your old phone, talking to the girls that you might know.
Bonomo ve Karayel çifti bu kez Çeşme'de oğulları Roman'la kameralara yansıdı.
I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move.
Öykü Karayel 4 aylık oğlunu denize soktu.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do.
Roman'ın babasına attığı gülücük dikkat yanlarındaki genç kızla beraber bebeğini kucağından indirmedi.
I don't know what to do. Feeling starstruck. I don't know what to say.
Öte yandan Can Bonomo, Rüyamda Buluttum adlı yeni şarkısında Demet Evgar'la düet yaptı.
Rüyamda buluttum, sensizliği unuttum.